Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Artık Aralık ayı videolarına başladık. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim Aralık ayına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam ediyoruz. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz sevgili kovalar. Ve bir klasik olan melek kartlarımı hemen elime aldım ve sizler için fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere bir de melek mesajı çekeceğim. Şöyle kartlarımı sizler adına iyice bir karıştırıyorum ve içimden gelen kartı siz sevgili kovalar için çekerek fincanımın arkasına bıraktım efendim. Önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Aralık ayı aile niyetiyle kapatmıştım. Bunu tekrar ediyorum. O sebeple gördüklerimi elbette ki bu konu başlığı üzerine değerlendireceğimi de bir kez daha tekrar ederek şöyle sizlerin görmesi için fincanımı kameranın önünde tutuyorum. Birazdan da kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel bakım yapıyorum ama kişiselde kahve değil, sadece tarot bakıyorum efendim. Bunun da altına özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Ben de baktırmak istiyorum. İşimle ilgili, ilişkimle ilgili, ailemle ilgili öngörü almak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi sevgili kovalar, anlayan arkadaşlar zaten fark etmiştir ki Aralık ayı aile ilişkileri bakımından 50-50 geçecek gibi. Yani evet, bazı sıkıntılar var ama güzel gelişmeler de var. Evet, biraz böyle koşturma var ama biraz ferahlık da var. Yani anlatmaya çalıştığım şu, belki de çok Allah'a şükür diyelim, hani çok büyük bir sıkıntı zaten görünmüyor ama sizin belki de kendi içinizde büyük sıkıntı olarak gördüğünüz aile bireylerinden biri ya da aile bireyleriyle ilgili bir sıkıntı belki de var. Ve bunu belki biraz kendi içinizde büyütüyorsunuz. Bununla ilgili bir kere güzel gelişmeler olacak. Yani örnek verecek olursam evlisinizdir, eşinizle probleminiz vardır. Bunu kendi içinizde çok büyütüyorsunuzdur ama aslında bu kadar büyütülecek bir mesele değil ve konuşarak çözülecek bir meseledir ve yüksek ihtimalle de bunu zaten çözeceksiniz. Ondan sonra ferahlayacaksınız ya da kardeşinizle ilgili, annenizle ilgili bilemiyorum. Yani ben böyle genel bir bakım olduğu için genelliyorum. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin bu söylediğimi. Çok büyük bir mesele gibi şu anda görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Belki anlık sinirle, belki üzüntüyle, Belki o duygusallıkla, belki mantık olarak büyük bir problem olarak görüyorsunuz ama gerçekten büyük bir problem değil ve çözülecek gibi duruyor. Bunun ferahlığı içerisinde olun lütfen ve hatta sonrasında dediğim gibi ferah günlerde sizi bekliyor. Yani evet, aralığın ilk 2 haftası biraz böyle sıkıntılı, yoğun, karmaşık, duygusal olarak da karmaşık geçebilir. Ama son 2 haftası çok daha ferah geçecek gibi görünüyor. Her şeyden önce bunun ferahlığı içerisinde lütfen olun sevgili kovalar. Neden bunu özellikle bunun ferahlığı içerisinde olun diye altını çiziyorum? Çünkü gerçekten içinizde bazı şeyleri fazla atmış gibisiniz. Yani belki işte saygınızdan işte anneme karşı gelemiyorum, işte saygımdan babama cevap veremiyorum deyip deyip böyle içinize atmışsınız gibi ama ferahlayacaksınız bilin yani bu ferahlık yaşanacak Allah'ın izniyle. Ayrıca güzel şeyler de oluyor. Özellikle parasal anlamda şanslı bir süreçte olacaksınız siz ve aileniz. Bakın burada akan bir çeşme var. Yani aileden siz de dahil olmak üzere başka biri de olabilir. İşsiz birisi varsa yeni bir işe girebilir. Yeni bir kazanç kapısı açılabilir. Böyle yeni yatırımlar yaptıysanız onlar değerlenebilir. Bir miras, nafaka, tazminat böyle bir şey varsa bu alınabilir. Yani aile olarak, maddi olarak şanslı bir ay olacak ve o şans da açıkçası sizi ekstra bir rahatlatacak gibi. Yani o para akışının yükselmiş olması, çünkü para akışında bir yükseliş var. Ciddi oranda sizi bir rahatlatacak gibi duruyor. Bu anlamda da yine çok şanslısınız diyebilirim. Bunu da çok beğendim hatta. Bakın ve bir şey yapmak istiyorsunuz. Belki kendi adınıza, belki yine aile bireylerinden biri için. Yani bir şey yapmak. Belki evladınız var, evladınızla ilgili bir planınız var. Belki eşinizle ilgili, belki yine kardeşinizle ilgili bir planınız, bir yapmak istediğiniz şey var. Ama böyle sanki bir şey, bir el onu durduruyor, bir blokajlar var. Ve pes etmek üzeresiniz. Etmeyin. Çünkü böyle farklı bir kapı açılacak gibi o konuyla ilgili. Yani şu an ben anlatabiliyor muyum, anlatmak istediğimi bilmiyorum ama kovalar ki en zeki burçların başında gelirler. Sizlerin beni anladığından eminim. Pes etmeyin. Yani neyle ilgili bir uğraş içerisindeyseniz, kim için ne yapma mücadelesini veriyorsanız pes etmeyin. Yeni belki bir kapı açılacak, farklı bir kapı açılacak. Belki başka hiç ummadığınız bir fikir gelecek aklınıza ve o yapmak istediğiniz şeyi yapacaksınız gibi duruyor. Bu da çok güzel çıkmış. Siz yeter ki pes etmeyin. Güzel haberler var. Mutlu anlar var. Evet, dediğim gibi aralığın ilk 2 haftası biraz daha böyle gergin, biraz daha sıkıntılı ama ikinci yarısı sizin için çok daha güzel olacak gibi görünüyor. Sizin ve aileniz için çok daha güzel olacak gibi görünüyor diyerek hemen şöyle tabağa geçtim.
Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da hatırlatmak isterim. Genel bakımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple hep söylüyorum ki bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu da önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki kimsenin vaktini çalmayayım. Bakın şimdi tabakta anlayan arkadaşlar zaten anlamışlardır. Kocaman bir haber var. O haberin gelmesiyle birlikte aile içinde bir ferahlama var. Yani sizin dışarıdan beklediğiniz bir haber varsa ailenizle ilgili, işte bir işe girme haberi, bir miras haberi, bir yatırım haberi, belki bir şey satışa çıkardınız, oradan bir haber bekliyorsunuz. Belki devlet kapısında işleriniz var, pasaport gibi, vize gibi, oradan haber bekliyorsunuz. Bakın o beklediğiniz haber geliyor, hem de kısa bir sürede geliyor. Yani bu haber Aralık sonunu falan bulmaz. Bu haber geliyor ve bu haberden sonra bir ferahlamanız da oluyor sevgili kovalar. Bunu da çok beğendim. Anlayan arkadaşlar da eminim ki şu anda bunu fark edip mutlu olmuşlardır. Ve blokaj tabii ki var hayatınızda. Elbette ki nazar enerjisi yine çıktı. Ben bu konuya ne zaman ki girmek istemesem hep girmek zorunda kalıyorum. Yine bu videoları hazırlarken çekime başlamadan önce kendi kendime şunu söylüyorum. Yani böyle nazar çıkarsa bu sefer söylemeyeceğim. Çünkü hep aynı şeyi söylüyor gibi oluyorum diye. Ama bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın büyük bir blokaj var. Bu nazar sadece sizinle ilgili değil, ailenizle ilgili, bilginiz olsun. Aile üzerinde de bir nazar enerjisi var. Bu da belki de şimdiye kadar yaşadığınız sıkıntılar bundan dolayı, bundan kaynaklı. Bununla ilgili de ne olur bazı çalışmalar yapın ki olması muhtemel olan şeyler daha çabuk olsun sevgili kovalar. Ve bakın çok böyle prangalarından kurtulan biri var burada. Çok ilginç. Bunu nasıl yorabilirim bilmiyorum ama şöyle yoracağım. Reel anlamda gerçekten hapiste bir yakınınız varsa, içeride bir yakınınız varsa çıkacak olabilir. Ya da kendinizi böyle kelepçelenmiş hissediyorsanız, bir girdapta gibi, çıkamadığınız bir girdapta gibi hissediyorsanız o girdaptan çıkacak, o kelepçelerden kurtulacak olarak da yorabilirim ben bu durumu. Siz kendi hayatınıza göre, kendi yaşam şeklinize göre olan enerjiyi lütfen hayatınıza çekin. Böyle bir kelepçelerden kurtulmak gibi bir durum da var Allah'ın izniyle. Bu dediğim gibi reel de olabilir. Bize burada başka bir manada da bu söylettiriliyor olabilir şu anda sevgili kovalar.
Bir uzaktan bir beklediğiniz varsa ya da böyle uzakta olan bir yakınınız varsa da onunla ilgili de hoş gelişmeler. Yani örneğin okuyan bir evladınız vardır şehir dışında. Çok güzel bir gelişme olur onunla ilgili. Askerde bir yakınınız vardır. Çok güzel bir gelişme olur onunla ilgili. Böyle de bir durum var. Tam adını koyamadım. Ama sizler anlamışsınızdır diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum ki zaten beni yakından takip edenler bilir. Ben böyle genel bakımlarımda çok detaya girmiyorum. Yani çok detaylara girdiğimizde o detaylar bakım çok kişiselleştiriyor. O yüzden çok net çıkan şeyleri anlatırım ki daha fazla insanın hayatına dokunayım. İşte o yüzden yorumlarda da hep nokta atışı yorumlar olduğunu yazıyorsunuz. Sizlere de bu konuda teşekkür ediyorum efendim. Ve videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştik. Bir klasik dediğimiz melek mesajımızdan. Elbette şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin sevgili kovalar. Çünkü hem aramızdaki alma verme dengemiz için hem de bu videoların devamını hazırlarken benim en büyük motivasyonumun sizlerin beğenileri ve yorumları olduğunu tekrar etmek istiyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın. Bakın burası çok önemli. Çünkü artık neredeyse her gün canlı yayınlar yapıyorum ve bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Bunun için de bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Evet, biraz uzattım ama size de yayınımda görmek istediğim için uzattım. Hemen kartınıza geçiyorum. Meleklerin mesajı size meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak diyor. Yani hem reel anlamda evet belki biraz meditasyonlara ihtiyacınız olduğunu ama söylüyor ama bu mesajın şöyle bir alt mesajı da var. Senin aradığın bütün güç zaten senin içinde. Sen her şeyi yapabilecek o güce sahipsin. Yeter ki iç sesini dinle, yeter ki kendine güven, özüne dön ve ne olduğunun farkına var diyor. Alınması gereken mesaj alınmıştır diye düşünüyorum efendim. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.